Ben e, çalıştığım fabrikada e, öğle yemeği yemek için yemekhaneye gittim. E, yemek yiyordum. E, azma kaşık turşu attım. E, dişlerimin arasında sert bir cisim denk geldi. Yani çıkarttığımda insan parmağı olduğunu fark ettim. Ben bunu yani o an kustum zaten. Titriyordum vücut. E, şu an bahsederken de zaten zorlanıyorum. Ee, o an ben e, yetkililere söyledim, yetkililer e, östelenmemeye başladılar, çalıştılar daha doğrusu e, ben hastaneye gitmek istedim, yani midemi katmak istedim çünkü o karşı tarafın parmağı kopmuştu, bu aşçı'nın parmağın koptuğunu duydum ben e, 4 gün öncesinden. O insanda herhangi bir hastalık olsaydı bana da bulaşırdı neticesinde. Ben onun, ondan dolayı midemi katmayı hastaneye gittim. Doktor raporunda da zaten yazıyor. parman yarısını yemiş. E, kusma mevcuttur. Evet hayati bir tehlikesi yok. Ama olsaydı ne olurdu? Ben o fabrikada şu an çalışıyorum. Ama ücretsiz izini ayırdılar beni bu olaydan dolayı. E, ve ben yani maddi durumum yok ailemi fabrikadan aldığım maaşla geçindiriyorum. Yani şu an çalışmıyorum cesir izini ayırdılar ee, ve o yemekhane firmasıyla hala çalışmaya devam ediyorlar. Herhangi bir işlem yapmadılar hukuki veya hukuk dışı bir şey yapmadılar. Yani ile çalışmaya devam ediyorlar. Ben bu, bu konuda yardım istiyorum. Yani büyüklerim yardım bekliyorum. Tamam. Şimdi düşünemiyorum bile. Psikolojim hala da bozuk zaten. Ee, aile ailemle beraber ben şu an çok zor durumdayım. Onu bildirmek istiyorum. Peki fabrikada çalışan diğer işçiler bu yaşadığınız durumla ilgili nasıl tepki gösterdiler? Çoğu yemek yemeden kalktılar zaten ee, ve orada. Ee, servis edilmek üzere turşu e, şey, şeyleri var, tabakları vardı. E, parmağın o turşudan çıktığını duyunca hemen imha etme, et, ettiler. E, yani parmak yemekten çıktıktan sonra imha ettiler. Parmak kesildi. Dört gün öncesinde açlığının parmak kesiliyor. imha etmiyorlar. Benim tavamdan çıkıyor ve ben yarısını yiyorum. Ondan sonra imha ediyorlar. Yani daha önce yapacağı işi Sonra yapıyorlar insanlar yani orada bin kişinin o, o insanın kanı damlıyor turşunun içine parmağı kesiliyor düşüyor içine yani imha etmeleri gerekirken dört gün öncesinden dört e, gün sonra turşu Penalımıza imha ediyorlar. Bu çok Bildirimleri hani, açın, e, yanlış bir şey ben son. bunu duyduğumda zaten ayrıca da özüldüm yani insanların canı bu kadar ucuz olmamalı diyorum ben Geçmiş olsun. teşekkür ederim.